Hadi çık.
Bakın, olay çıkarmaya gelmedim. Lütfen beni dinleyin. Bilirsiniz, doğduğum günden beri hepinizi tanırım. Ama son zamanlarda farkına vardım ki sizler beni hiç tanımamışsınız. Babam, Sepetçi ailesinin büyük bir hayranıdır. O kısacık akşam yemeklerinde bile, ailece oturduğumuz o küçücük yemeklerde bile hep sizlerden bahsederdi. Sizleri mutlu ettiği zaman mutlu olurdu. Biz annemle ne yaparsak yapalım, sizi mutlu ettiği zaman gözünde oluşan o ışığı bir türlü yakalayamazdık. Bir türlü onu öyle mutlu edemezdik. Sonra ben de çocukça aklımla dedim ki, eğer babamın istediklerini yaparsam onu mutlu edebilirim. Sonra o kimi sevdiyse onu sevdim. Kime saygı duyduysa ona saygı duydum. O ne isterse onu yaptım, ona uydum. Babam hep biz kocaman bir aileyiz evlat derdi. Ben de bizleri kocaman bir aile sandım. Mine, biz seninle aynı bahçede büyüdük. Hatırlarsan biz oyun oynarken babalarımız şaka yapardı. Sizleri büyüyünce evlendirelim diye. İşte biz o şakayı gerçek sandık. Bizim adımıza bir karar alındı ve biz de uyduk. Ama maalesef hayatta büyümek ve kendini tanımak diye de bir şey var. Ben hayatımda ilk kez kendi adıma bir karar aldım. Aynı bahçede büyümeyle aile olunmuyormuş. İnan bana sen de bunu anladığında daha mutlu olacaksın.
Buyurun. Özür dileyecek sandınız değil mi? Ya bu yüzsüzlük bulaşıcı mı ha? Ha?
Anne kızma. Aşık olmuşlar belli ki. Aşka saygım var benim. Daha fazla hırpalamayalım ikisini de yeter.
Mine, inan ki mutlu olmanı her şeyden çok istiyorum. Biz kimsenin kötülüğünü istemiyoruz. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.